Efendim iyi akşamlar. Ee, arka planda birlikteyiz. Medya Ombudsmanı Sayın Faruk Bildirici ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sağ olun. Şimdi son günlerde en çok konuşulan isimlerin başına siz geliyorsunuz. Ee, Google Trends'e Faruk Bildirici yazdım. Ee, bugünlerde en çok aranan kelimelerden birisiymiş. Size heh.
Yani ben tabii onu tercih etmem aslında.
<laughs>
Ben değil de benim söylediklerimin, yazdıklarımı, anlattıklarımın konuşulmasını tercih ederim.
Tabii zaten on, ondan dolayı konuşuluyor.
Evet.
İsminiz öne çıkıyor, Faruk Bildirici ismi. En çok aranan e, isimlerden bazıları olmuş, içerisine girmiş. Mesele de şu. Cumhurbaşkanı Erdoğan A B D ziyaretinde bir grup gazeteciyi götürüyor. Siz yılların gazetecisiniz.
Evet.
E, Birçok ziyarete de katılmışsınızdır. E, genelde bu nasıl seçiliyor, kimler gidiyor, hatta birçok gazeteci arkadaşı e, tanımadığımız da ortaya çıkıyor. Gazeteci arkadaşlar olarak da söylüyorum.
Tabii.
Bunu eleştirmek için söylemiyorum. Kurum onu karar verdiyse onu götürüyor. Orada bir problem yok ama muhalif medyadan hiçbir isim neredeyse yok. Bu ayrı bir tartışma konusu.
Ama kurum karar vermiyor. Cumhurbaşkanlığı seçiyor diye biliyorum. Gidecek gazetecileri.
Tabii. Tabii tabii doğru, o da öyle bir durum da var.
Evet. Evet.
E, İletişim Başkanlığı ya da
Tabii. Onlar seçiyorlar. Onlar davet ediyorlar. İsmen davet ediyorlar.
daha önce nasıldı Faruk Bey?
Kurumsal olarak değil. <laughs> Evet. Ben bin dokuz yüz seksende gazeteciliğe başladım. O gün bugündür liderleri de izlerim. Ee, böyle bir şey görmedim. Yani ben gazeteciliğe başladığım yıllarda e, Cumhuriyet Gazetesi'ne eğer bir firma ya da bir bakanlık ya da bir işte Cumhurbaşkanı, Başbakan ismen davet ederse o olay olurdu.
Hmm.
Hiçbir kurum neresi olursa olsun ismen gazeteci davet edemez. Kurumsal davet yapılır, medya kuruluşunun kendisi karar verirdi. Eskiden böyleydi. E, fakat maalesef Süleyman Demirel'in son döneminden itibaren böyle bir şey başladı. Turgut Özal'da da zaman zaman Turgut Özal hem medyanın kurumlarının seçtiği isimleri hem de kendi seçtiği isimleri yanına almaya başladı. Hatırlarsınız Ertuğrul Özkök'leri falan alıyorlardı.
Hı hı.
Süleyman Demirel son işte Latin Amerika gezisine mesela hep seçtiği isimleri götürdü. Böyle bir alışkanlık başladı ama mesela ondan sonra gerçi Ahmet Necdet Sezer fazla geziye de gitmedi ama ondan sonra genel bir yöntem değildi bu.
Hı.
Yani Mesut Yılmaz'da, Tansu Çiller'de, diğerlerinde, hatta Abdullah Gül'de böyle bir yöntem yoktu. Yani kurumsal olarak davet edilir. Kurum kimi gönderirse o gider zaten.
Yani daha önce kurum gönderiyordu. Muha- Elips Haber'den birisini istiyor.
Evet.
Bizim muhabiri de gönderebiliyordu.
Tabii.
Yani alana göre arkadaşı gönderiyordu.
Tabii alana, duruma, zamana, o günkü aktüel haberlerin pozisyonuna göre bir isim seçip onu gönderiyor.
Evet. E şimdi durum da değişti. Şimdi uçakta öyle bir noktaya gelindi ki sorular e, sizin yazdıklarınızdan daha önce duyduklarımız arasında da var.
E, genelde iktidar yanlısı gazeteciler gittiği için e, çok sızmıyordu bu konu. Sadece konuşuluyordu. Deniliyordu ki işte bir WhatsApp grubu kuruluyor. Bu WhatsApp grubu üzerinde yanlışım varsa düzeltirsiniz lütfen.
Evet.
WhatsApp grubu kuruluyor. WhatsApp grubuna e, Muhammed Vefa sorusunu gönderiyor. Diyor ki benim üç tane sorum var. üç soru eleniyor. İşte gruba on gazeteci arkadaşın gönderdiği sorular tek tek belirleniyor.
Evet.
E, hatta bazı arkadaşların soruları hiç yer almıyormuş. üç sorusu da yer almıyor. Ya da bir sorusu yer alıyor diye bir düzeltme yapılıyormuş. Sonra bu metin üzerinden e, çalışılıyor.
Evet.
İkinci örnek, ikinci durum ise metni e, arkadaş ses kaydını arkadaşlar değil, gazeteci arkadaşlarımız değil, ses kaydını Cumhurbaşkanlığı yazıp gönderiyor.
İletişim Başkanlığı.
İletişim Başkanlığı yazıyor. Bu doğru muydu? Bu nasıl, buna nasıl yaklaşıyoruz?
Tabii. Ya şöyle.
Bir de sizin paylaştığınız haber üzerinden gidebiliriz.
Ya şöyle bir defa e, Cumhurbaşkanlığı uçağına binen gazetecilerin özgürce kendi sorularını sorabilmeleri lazım. E, ama burada zaten birinci yanlış Cumhurbaşkanlığına, yani iktidara yakın isimler seçiliyor. Ve hatta ben e, biliyorsun daha önce de sizinle konuştuk. Her yıl e, Cumhurbaşkanlığı uçağına binen, Cumhurbaşkanlığı uçağına binen gazetecilerin listelerini çıkarıyorum. Bu biraz itibar barometresi gibi oluyor.
Evet, doğru.
Yani oradaki gazetecilik faaliyetinden daha çok öne geçiyor uçağa binmek ya da binememek gibi bir şey. Bindikten sonra da sizin de söylediğiniz gibi uygulanan yöntem şu. E, gazeteciler sorularını İletişim Başkanlığı gönderiyorlar önceden, saatler öncesi, hatta bazı geziler bir gün öncesinden bile gönderiyorlar. Onlar onun içinden seçiyorlar, soruları düzenliyorlar. O düzenlenen sıraya göre ve düzenlenen içerikte gazeteciler soruyorlar. Ve tabii ki diyelim on beş gazeteci gitti, orada on soru var. Onlar sadece soru sorabiliyor, diğerleri dinliyor ve araya giremiyorlar.
Hmm.
Tabii bu şu demek anlamına geliyor. Gazetecinin hangi soruyu hangi sırayla soracağı bilinirse Cumhurbaşkanı ne yapar? Cumhurbaşkanı önüne de kartlar konuyor o sıralamaya göre. Cumhurbaşkanı da A şah A arkadaş okuyor sorusunu. Hemen Cumhurbaşkanı A'nın cevabını okuyor. B, B'nin cevabını okuyor. Yani hazır sorulara hazır cevaplar veriliyor. Dediğiniz gibi bu kadarla da kalmıyor. Sonradan deşifreyi gazeteciler yapmıyor. İletişim Başkanlığı yapıyor. Bir gün sonra öğleye doğru, hatırlarsınız hep öyle oluyor zaten.
Evet.
Geziden bir gün sonra öğleye doğru İletişim Başkanlığı gazetecileri gönderiyor. Gazeteciler sadece girişine biraz bir şeyler yazıp gönderiyorlar. Bu gazetecilik mi? Benim itiraz ettiğim nokta bu. Yani gazeteci sorusunu kimseye denetletmez. Kendisi sorar. Karşısındaki kim olursa olsun, ister kral olur, ister cumhurbaşkanı olur, isterse sanatçı olur. Yani hepsine aynı şekilde sormak lazım. Bu meselede de şöyle bir şey oldu. Bana Cumhurbaşkanlığına, da, daha Cumhurbaşkanlığı uçağı Amerika'dan kalkmadan saat yirmi iki onda geldi sorular liste halinde. Ben de inanamadım doğrusu. Yani bu kadar saatler öncesinden soruların böyle gel- gelebilmesine. Güvendiğim iki arkadaşa, gece olduğu için notere gidemedim.
Hı hı.
Güvendiğim iki arkadaşa soruları gönderdim. Bakın bunlar bana geldi önceden, hani yarın uçaktan inince kontrol edelim diye.
Tanık olsunlar diye gönderdim. Sonra açıklandı öğle saatlerinde metin. Baktım, bırakın benim bana gönderilen, benim saatler önce bana gelen sorularla aynı olmasını, sıralaması bile aynı. Tam söylendiği gibi, öğrendiğim gibi. O zaman da yazdım zaten. Benim yazımda sonradan bazı gazeteci arkadaşım maalesef bunu tahrif ettiler ama ben gazetecilere ellerine sorular veriliyor demedim. Metin ortada.
Tabii.
Herkes bakabilir. Ben şunu söyleyeyim. Bunun bir açıklaması olmalı dedim. Başlık aynen böyle. Bunun bir açıklaması olmalı. Eğer İletişim, İletişim Başkanlığı gazetecileri soru vermiyorsa soruların saatler öncesinden benim elime kadar gelebilmesinin bir açıklaması olmalı. Bunu İletişim Başkanlığı ya da Cumhurbaşkanlığı açıklamalı dedim. Ben oradan açıklama bekledim. Ben Ahmet Hakan'dan, ne bileyim Cüneyt Özdemir'den, Hadi Özışık'tan, hatta Ersoy Dede'den açıklama beklemedim. Benim bu anlamda muhatabım onlar değil. Tabii ki meslektaş olarak muhatabım onlar benim ama uygulamanın asıl sahibi İletişim Başkanlığı. Onlar sustular. Ahmet Hakan da tarif etti söylediklerimi. Tarif etti.
Tabii.
Üstelik gerekçesi çok kötü. Yani diyor ki biz soruları veriyoruz İletişim Başkanlığı'na. Onlar mükerrer soru olmaması için tekrarlıyor. Allah aşkına gazeteciler aptal insanlar mıdır? Yani bir basın toplantısı, yani hepimiz izlemişizdir. O kadar basın toplantısı izliyoruz. Benim hazırladığım soruyu başka bir arkadaşım sorarsa ben onu sormam. Başka soru sorarım. Ya da o sorunun açık kalan, yanıtlanmayan bir noktası varsa onun üzerine devam ederim. Bu kadar basit. Bunun için İletişim Başkanlığı denetlemesine gerek yok yani.
Biraz sert ol. Biraz sert olabilir ama burada suç bence İletişim Başkanlığı'nda değil. Ne diyeceksiniz? Gazeteci arkadaşların bu formata dönüşmesine hata değil mi?
Yani suç demiyorum, ben hata diyorum buna.
Suç değil tabii, hata yani.
E, bu hata hepsinin tabii ki. Yani İletişim Başkanlığı böyle bir uygulama yapmaması gerekir. Çünkü bu uygulamayla hem hem gazeteciliğe zarar veriyorlar, hem de Cumhurbaşkanlığı ve Cumhurbaşkanlığına zarar veriyorlar.
Direnebilir diye. Tabii. Tabii.
Yani çünkü doğallık bozuluyor, basın toplantısı olmuyor orada. Ve yaptıkları şey şu, gazetecilerin de bunu kabul etmemesi gerekir.
Tabii.
Gazeteci özgür, bağımsız, tarafsız olmak durumunda. Biz hani hep söylüyoruz editoryal bağımsızlık, editoryal bağımsızlık. Benim hangi soruyu nasıl, ne zaman soracağıma bile haber kaynağı pozisyondaki insanlar karar veriyorsa özgürlüğüm nerede kaldı benim? Mesele bu.
Evet. Ersoy Dede, e, Ersoy Dede'yi tebrik ettiniz.
Ersoy Dede'yi gerçekten tebrik ederim.
Neden?
Gerçekten tebrik ederim. Çünkü e, Ahmet Hakan, Cüneyt Özdemir e, ya da işte e, Hadi Özışık ve, ve benzer bir takım e, bu durumda e, savunsak mı savunmasak mı bu nedir diye kıvıran insanlardan çok daha net biçimde konuşuyor. Çok net.
Evet.
Ersoy Dede'nin özetle söylediği benim anladığım şu. Arkadaş ne bekliyorsunuz ki? Bizi o uçağa alan Cumhurbaşkanlığı bizden gazetecilik beklemiyor. Biz de zaten oraya gazetecilik yapmak için girmiyoruz. Biz orada e, tanıklık yapmak için giriyoruz. Cumhurbaşkanlığının e, siyasilerle dış temaslarındaki e, olup bitenlere tanıklık yapmak için giriyoruz dedi.
Evet.
Yani özetle Ersoy Dede'nin dediğini ben şöyle anlıyorum. Biz o uçağı gazetecilik yapmak için binmiyoruz dedi.
Evet.
Tamam, doğru, eyvallah.
O uçağa gazetecilik yapmak için binmiyorsanız benim diyeceğim hiçbir şey kalmaz. Çünkü ben de zaten yapılan şeyin gazeteciliğe uygun olmadığını söylüyorum. Bu bir gazetecilik değil. Yani İletişim Başkanlığı size soruları verse de, sizin sorularınızı İletişim Başkanı denetlese de bu gazetecilik değil. Yani şunu söylersin, şu konular, anlarım hani ne bileyim şu konuları konuşalım. Olabilir. Ama ben Cumhurbaşkanı bir şey söyleyecek, Cumhurbaşkanı yanlış bir şey söyleyecek. Bir dakika efendim, yani burada bir yanlış var diyemeyeceğim yani. Benim gazetecilik anlayışıma aykırı bu, özür dilerim.
Peki önceden şöyle bir şey de vardı son bu konuyla ilgili. Ee, gazeteci arkadaşların isimleri de yazar. Soruyu şu kişi soruyor diyor. Haber olurdu. Sizin paylaştığınız o WhatsApp görüşmesinde e, İletişim Başkanı'na gönderildiğinde ilk isim Okan Müderris olduğu için onun ismini veriyorum.
Tabii.
O, evet, evet, kimin yazacağı da sorulu aşağısında.
Hepsinin soruları var zaten. Soruyu kimin soracağı da var zaten. Tabii.
Son dönemde ama e, paylaşılan metinde e, sorunu kim tarafından soruldu kaldırılmış.
Bir ara verdiler. Çünkü şöyle bir şey oldu. Eleştirilere neden oldu. Yani yani diyelim A şahs, A gazetecinin sordu, bu ne biçim soru gibi eleştiriler oldu.
Tabii.
O eleştirileri muhatap olmasından herhalde çekindiler ya da istemediler. O nedenle e, İletişim Başkanlığı'nın gazetecileri gönderdiği o metinlerde hangi soruyu kimin sorduğu olmuyor.
Evet.
Yani önceden hangi soruyu kimin soracağım metne yazılıyor ama kamuoyuna açıklanan da olmuyor. Benim arkadaşlara çağrımdır. Ahmet Hakan başta olmak üzere. Eğer kendilerine bu kadar güveniyorlarsa, eğer özgürce o basın toplantıları yapılıyorsa ben gazeteciyim. Tek şeye inanırım, gördüğüme inanırım. Görüntülü yapsınlar uçaktaki basın toplantılarını.
Doğru.
Görüntülü yapsınlar. Cumhurbaşkanı da zaten örneğin Trump'ın yanından çıkmış samimi biçimde onun yüz ifadesiyle nasıl algıladığı, ne oldu biz onu görelim. Bu ülkenin insanların hakkı yok mu yani bunu görmeye, anlamaya?
Bir de anladığım kadar bir tedirginlik falan da oluştu bu durumdan. Takdir onların.
Olabilir ama yani dikkat ederseniz Cumhurbaşkanı zaten bu ülkede basın toplantısı yapmıyor. Yıllardır Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı basın toplantısı yok. Sadece cuma namazları çıkışında e, akredite gazetecilerin ayaküstü sorularını cevaplandırıyor. E, havaalanlarında yurt dışına giderken yine bir grup akredite gazetecinin sorularını cevaplandırıyor. E, mecliste bazen akredite olmayan gazeteciler araya girip soru sorma imkanına kavuşuyorlar. O da çok işte bir soru falan cevap veriyor ya da vermiyor. Yani ben Turgut Özal'ı mesela yıllarca izledim. Turgut Özal her ay düzenli basın toplantısı yapardı. Hatta son dönemde e, bir basın toplantısı yerli gazeteciler birini yabancı basın mensuplarına yapardı. Geçer karşısına herkes sorusunu sorar. Yani çünkü bize sorularımıza vereceği bir cevap Cumhurbaşkanı bize vereceği cevap değildir. Bu toplumu aydınlatmadır.
Evet.
Ya bu topluma bilgi vermektir. Yani demokrasilerde yönetimlerin tümüyle şeffaf olması gerekir. Şeffaflık da öncelikle yönetimlerin lehinedir zaten. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a e, ben soruları sorarsam aynı zamanda toplumdaki tepkileri, toplumdaki beklentileri, istekleri de yansıtmış olurum. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı da o pozisyondaki insan da toplumun beklentilerini öğrenmiş olur. Yani ya da eleştirilerini öğrenmiş olur.
Eleştirilere kapalı olan bir yönetim daha çok hata yapar. Yani eleştirilere açık olacaksınız ki düzeltesiniz yanlışlarınızı. Yanınızda sürekli sizin aman efendim ne kadar doğru söylediniz diyen gazetecileriniz olursa buradan ne çıkar ki? Yani o sorulara, konuşmalara bakın.
Yankı odasına dönüşür.
Kendi kanaatlerini söylüyor arkadaşlar orada.
Tabii.
Yani Cumhurbaşkanı yaranma yarışına giriyorlar. Ve bunun bana gazetecilik olduğunu söylemesinler, kusura bakmasınlar yani.
Evet.
Ersoy Dede'yi onun için bile bir kez daha kutluyorum yani.
Eyvallah, biz de tebrik ederim. Peki farklı konuya geçelim. Var mı bu konuyla ilgili eklemek istediğiniz başka başlık?
Yok hayır yani e, genelde bu.
Yani çok konuşulduğu için, çok tartışıldığı için.
Yani evet çok tartışıldı ama gerçekten ben e, umarım bu tartışma e, gazetecilik ve bu ülkenin yönetimi adına, demokrasi adına bir kazanıma yol açar. Ve e, uçaktaki e, basın toplantıları açık görüntülü olur ve bu soru yönteminden vazgeçerler. Yani çünkü ben evet söz veriyorum, eğer bundan sonra da saatler öncesinden sorular hazırlanacaksa böyle, denetlenecekse onu da peşine düşeceğim ve onu da yayınlamaya çalışacağım tabii ki.
Evet.
Benim görevim bu. Benim ve bütün gazetecilerin görevi bu zaten yani. Dolayısıyla umarım bu yöntemden vazgeçerler. Bundan hepimiz kazançlı çıkarız ve ben de benim de buna katkım olduysa bundan mutlu olurum.
Peki. Teşekkür ederim. Ee, sıcak bir başlık. Ee, bu özellikle Washington'da e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump görüşmesi öncesi N T V muhabiri Hüseyin Günay'ın bir görüntüsü sızdı ortaya.
Evet.
Orada kendi düşüncelerini bilmiyorum, artık böyle kahvehane muhabbeti gibi bir konuşmaydı. Şunu da söyleyeyim, mesela biz gazeteci arkadaşlarla e, bir toplantıyı beklerken kameranın arka tarafında köşede ya sıkıntıdan dolayı bir de toplantılar uzun sürerse konuşurdu gazeteci arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ama maalesef bu, bu sefer e, belki kabul etmeyeceğimiz görüntüler, sert konuşmalar, küfürler falan da var ama ne diyeceksiniz?
Vallahi benim bir defa öncelikle <clears throat> özellikle ekran önüne çıkan gazeteci arkadaşlara bir tavsiyem var.
Kamera önünde değil.
Kamera önünde de olsa, arkasında da olsa asla argo konuşmamaları, küfürlü konuşmamaları.
Tabii, tabii.
Çünkü eğer dilinizde bu varsa, dilinizde küfür ve argo varsa bir şekilde ekrandayken de çıkabilir, farklı ortamlarda çıkabilir.
Tabii.
Onun için dilinizden bunları atacaksınız bir defa.
Tabii.
Olması gereken şey bu. İkincisi, burada Hüseyin arkadaşımızın, N T V muhabiri arkadaşımızın yaptığı şey bir defa ekran hatası değil. Ekran önünde yaptığı bir hata değil aslında.
Tabii. Tabii.
Arkadaşıyla Trump'la Erdoğan görüşmesinden çıkışın sona ermesini beklerken yaptığı bir görüşme. Orada sabit kamera var anladığım kadarıyla. Söylendiği kadarıyla A P'nin, Associated Press'in kamerası, sabit kamera.
Evet, evet.
Sabit kameranın önünde olduklarını olduğunu fark etmiyor ve argo konuşuyor. Yani tabii ki öyle konuşması lazım. Ee, bu doğru değil. Fakat bunun da yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oradaki iki özel konuşma, özel konuşma tesadüfen kayda giriyor ve birileri nasıl olduysa artık o birileri de onu bulup yayınlıyor. Şimdi E, aslında özel iletişim, özel e, sohbetin yansıması bu.
Tabii.
O nedenle ben doğrusu evet eleştirelim arkadaşımızı, yanlış yaptın diyelim ama e, N T V'nin doğrusu bundan dolayı onu görevinden uzaklaştırmasını doğru bulmadım. Yani e, ve um, umarım gazetecilik meslek örgütleri de sahip çıkar. Üstelik de galiba yeni baba olmuş.
Evet, evet.
Tam da e, o güne denk geliyor işten atılması. Bu çok üzücü. Gerçekten üzücü. E, hatırlarsınız daha önce N T V maalesef Ahmet Yeşiltepe'yi ve Oğuz Haksever'i de aynı benzer gerekçelerle işten attı.
İyi bir gazeteci arkadaşımızdı. Evet. Yassıada meselesinde.
Yassıada, Yassıada, Betonada meselesini attı.
Evet.
Ee, Ahmet Yeşiltepe'yi de e, Gazze ile ilgili sözlerinden dolayı, çocuktan dolayı.
İs- İsrail Filistin meselesi.
Yani hepimiz hata yaparız. Yani hatadan dolayı özür dilenmesi isteyebilirsin, onun açıklamasını isteyebilirsin, e, kurum içi cezalar verebilirsin. Bunların hepsini anlarım. Ama atmak çok ağır. Ki e, Hüseyin arkadaşımız yani hakikaten deneyimli bir gazeteci. Yani yerine hemen alıp koyabileceğim birisi değil yani.
Tabii.
Bir, bir, bu kadar kolay olmamalı bir gazeteciyi işten atmak yani.
Bence de katılıyorum dediklerinize.
Yani ben e, mesela ha şunu söyleyeyim. Cüneyt Özdemir mesela bu işte e, uçaktaki konuşma meselesinden dolayı konuşurken bana cevap vermiş ve demiş ki e, o işte belden aşağı vuruyor, e, benim C N N Türk'te program yaptığımı söylüyor. Şimdi bir kişinin nerede program yaptığını söylemek niye belden aşağı vurmak olsun?
Sen niye çekiniyorsun?
Ama ama kendisi sanki YouTube'da yayın yapan bağımsız bir yayıncıymış gibi kendisini konumlandırıyor. C N N Türk'ü sanki gizliden böyle yapan gibi bir pozisyon alıyor. Şimdi bunu sadece söylemeye çalıştım ben. Yani pozisyonu söylemeye çalıştım. Yani ve burada şuna da şaşırıyorum. C N N'in de yani N T V'den oraya geldim. C N N Türk'ün de Cüneyt Özdemir'in kendi yayıncısı olduğunu açık açık söyleyebilmesi lazım. Ortaya koyması lazım.
Tabii.
Koymuyorlar yani. Garip durumlar bunlar doğrusu.
Evet, o da ilginç. Peki, e, şimdi kayyum meselesi konuşuluyor. Evet, ilçe belediyeleri, büyükşehir belediyeleri vesaire kayyum meselesini konuştuk ama bir baktık şimdi Habertürk'e de kayyum atandı. E, ama tartışmalı bir isim, hak verirsiniz.
Evet.
Mesela Can Holding hep tartışılıyordu.
Tabii.
E, yıllarca konuşuluyordu. Kaçakçılık meselesi vesaire. Mutlaka yargı bunun kararını da verecek, onu da söylemek lazım. Şimdi ama başka medya kuruluşları isimlerini vermek istiyorum. Farklı bir yere çekilmesinden de endişe ettiğim için.
Tabii tabii lütfen.
E, ama konuşuluyor, deniliyor ki işte şu kanal, bu kanal, şu kanal, bu kanal bir şeyler olabilir deniliyor. Şu kanalın arkasında şu var, şu kanalın arkasında bu var diye konuşuluyor.
Hı hı, tabii.
İşte sanal bahis konuşuluyor, farklı şeyler de konuşuluyor. Seçim de yaklaşıyor. Bunu nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Gerçekten seçime doğru bir süreç mi başlatılıyor? Bu şirketler neden bugüne kadar açılmasına izin verildi? Habertürk'ün Can Holding almasına izin verildi.
Flash T V'de de öyle oldu.
Flash T V'nin açılmasına izin oldu. İzin verildi. Ee, tabii.
Star grubuyla başladık aslında.
Ne diyeceksiniz?
Ya şöyle, birincisi ben bir gazeteci olarak her zaman bizim patronlarımızın sadece yayıncı olmasının basın özgürlüğü ve ifade özgürlüğü açısından yararlı olduğunu inanmışımdır.
Tabii.
Olması gereken olduğunu inanırım. Fakat maalesef özellikle seksenlerden sonra ve tam olarak doksanlarda Türkiye'de bir medya kartelleşme oluştu. Ve bu kartelleşmede e, medyanın sahiplik yapısı diğer şirketlerle, endüstriyel şirketlerle iç içe geçti. Ve biz bunun zararlarını çok gördük.
Hı hı.
Ve sanıldı ki medya şirketlerinin sahiplerinin çok parası olursa o medya şirketleri çok güçlü olur, çok özgür olur.
Evet.
Yok, hiç öyle olmadı. Çok para e, siyasi iktidarlara ya da güç odaklarına karşı daha zayıf olmamıza neden oldu bizim. Ve bunu da e, biliyorsunuz o doksanlardaki o medya e, siyasi iktidarlar iyi kullandılar. Ve medyada siyasete çok bulaştı. Dolayısıyla bu siyasi iktidar, yani Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı geldiğinde de öyle bir bataklık buldu. O bataklık içerisinde kendisine özgü bir yöntem geliştirdi. Bu yöntemde daha önceki iktidarlar gibi medyayı kendi istekleri, çıkarları doğrultusunda kullanmak değil, bizatihi denetlemek gibi bir yöntem geliştirdi.
Evet.
Ve bu denetleme yöntemini geliştirirken de bazen yargıyı, bazen vergi dairelerini, bazen T M S F'yi ve çoğunlukla T M S F'yi kullandı. Bazen de RTÜK gibi kuruluşları kullandı. Şimdi burada T M S F o kadar yoğun kullanıldı ki Star grubundan başlayalım, işte Turkuaz grubundan başlayalım. Yani birçok ülkedeki güçlü medya kuruluşlarının geçmişinde hep T M S F müdahalesi, T M S F'nin el koyup devretmesi gibi bir takım yöntemler gelişti hep.
Tabii tabii.
Ee, en son işte Show'da da zaten olmuştu mesela Bloomberg'den önce. Şimdi fakat son dönemde şöyle bir yöntem gelişiyor. Ee, bu daha üzücü ve daha çok soru işaretleri uyandıran bir yöntem. Flash T V'yi satın alan kişinin şu anda ismini hatırlamıyorum ama e, kara para...
Erhan Kork.
Ha?
Kork.
Ha Erhan Kok.
Evet.
E, Erhan Kok galiba. Erhan Kok'un e, hakkında soruşturma olduğu, işte kara para meselesi, işte kripto e, ile uğraşması vesaire, bunlar biliniyordu, biliniyormuş zaten.
Tabii tabii. Tabii şirketi var adama.
Hakkında soruşturma varmış, önceden başlamış. Böyle bir soruşturmaya rağmen siz nasıl oldu da o kişinin bir medya kuruluşunun bir televizyon satın almasına izin verdiniz sorusunun cevabını hala kimse vermiş değil bu iktidarda.
Şimdi ilginç bir şey, Flash T V'nin satışı biliyorsunuz günde T M S F'de. Daha önce mesela bakıyorduk iş
Cafer Mahiroğlu alacaktı, parasını iade ettiler.
tabii bazı iş adamları diyor ki ben bu kanalı satın almak istiyorum diyordu. Bu son Habertürk vesaire diğer olaylardan sonra korkmaya ele başladı birçok kişi.
E haklılar tabii, haklılar. Şimdi orada Flash T V'ye böylesine hakkında şaibeler olan, soruşturma olan bir kişiye satın almasına izin verdi. Cafer Mahiroğlu'nun parasını iade ettirdiler. Ondan sonra kendilerine el koydular. Şimdi bütün çalışan arkadaşlarımızı orada işten attılar ve yeni ihaleye çıktılar.
Hı. Tabii.
E şimdi bu şeyde de Can Holding meselesinde aynı süreç işledi. Yani e, ne derler? Bloomberg, e, Show T V, Habertürk konusu aynı süreç işledi. E, satışın açıklandığı tarih Aralık. E, Rekabet Kurulu'nun izin verdiği, bizim iznimize gerek yoktur diyerek onay verdiği tarih Nisan. Yani arada var beş ay kadar bir süre. Bu beş ay kadar süre içerisinde çok şey yazıldı, çizildi. Burada şaibeler olduğu, kara para, Can Holding'in işte hakkında soruşturma olduğu. Hatta geçen gördüm Yalçın Bayar beş yıl önce falan yazmış bu grubun zaten hakkında soruşturma olduğunu yani.
Tabii tabii.
Şimdi bu kadar karanlık, soru işareti olan, soruşturmalı olan bir gruptan bahsediyoruz. Siz bu ülkenin en güçlü kuruluşlarından birinin onun satın almasına izin veriyorsunuz. Aradan birkaç ay geçiyor.
El koyuyorsunuz. Şimdi iyi niyet nerede bunun? Ya da en azından hadi iyi niyeti de geçtim, o zaman bazı kişiler görevlerini iyi yapmadı demek ki diyorum.
Tabii bir de tabii doğru diyorsunuz.
Ya da o güne kadar bazıları korudu ve sonra da korumaktan vazgeçti. Ya da iktidar içerisinde güç çatışması vardı, bundan oldu, bilemiyorum. Ama gazetecilik adına, bu ülke adına çok kötü bir süreç işlendi. Ve şimdi dediğiniz gibi de başka televizyonlar için, başka medya kuruluşları için aynı şeyler söyleniyor. E, çünkü ben de şunu endişe ediyorum. Bu siyasi iktidar kendisinin denetimi altında olmayan bir medya kuruluşu, özellikle televizyon istemiyor. Ve orada ya arkadaş biz yüzde seksen doksanı bizim zaten biz kontrol ediyoruz. Şurada işte küçük bir medya kuruluşunda da birileri yanlış bir şeyler söylesin, bizi eleştirsin, istediğin konuşsun demiyorlar yani.
Doğru.
O nedenle de maalesef o eleştirel medya kuruluşlarına iktidar yanlısı olmayan ya da ortada kendisini konumlandırmaya çalışan bazı medya kuruluşlarına yönelik şeyler olmasından ben de endişe ediyorum doğrusu.
Peki şimdi Ekrem İmamoğlu meselesinde çok konuşulan bir isim vardı. Aziz İhsan Aktaş.
Evet.
E, T R T Türk'e çıktı. Yeni kurulan bir te- televizyon kanalı.
Evet.
E, gazeteci arkadaş Nuray Başaran e, soruları soruyor.
Nuray Başaran.
Nedense içime oturmadı. Yani bir gazeteci olarak söylüyorum. E, çünkü belki gazeteciler arasında bir çekişme de vardır vesaire, beğenmedikleri isimler olur ama Nuray Hanım mesela bu kurultay tartışmasının olduğu ilk günden itibaren çok taraflı bir şey, hareket etti.
Kendisini farklı bir yere konumlandırdı. Evet yani.
Farklı bir yere konumlandırdı. Ee, Aziz İhsan'a tabii doğru, taraflı bir yere koydu.
Farklı derken pardon, taraflı bir yere konumlandırdı. Evet.
Aziz İhsan Aktaş da çıktı konuştu. Şimdi Aziz İhsan Aktaş diyor ki ben şuna rüşvet verdim, buna rüşvet verdim, buna rüşvet verdim vesaire gibi şeyler de söylüyor. Mahkeme de teyit etmedi. Daha bu konu yani yargı aşamasında bunu beklemek lazım.
Yargılanacak tabii.
Ee, ama ne diyeceksiniz o yayını izleyince ne, ne karar, ne düşündünüz?
Ee, daha önce Ebru Gündeş'in eşi olan e, Rıza.
Evet evet abi. Rıza Zarrab.
Rıza Zarrab. Rıza Zarrab'da da aynı şey oldu. Yani o da suçlanıyordu, çıkarıp birileri arkasına Türk bayrağı koydu ve konuşturdular ve sonra adam kaçtı.
Tabii. Evet.
Ve Türkiye aleyhine bir dolu şey konuştu vesaire.
Şimdi biliyor musunuz onun hayatı Netflix'e satıldı.
E valla değerlidir herhalde. Çok renkli bir hayatı var. Çok renkli, çok paralı. Yeni bir kadın bulmuş işte.
Evet. Soy ismini değiştirdi.
Evet.
Goldman yaptı. Altın Adam.
E hakikaten öyle yani. <laughs> Yani yaşı da üstelik çok ileri değil üstelik yani.
<laughs>
O kadar milyar dolarlarla e, hala e, uğraşan bir, konuşan bir adam yani.
Evet. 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 Doğru.
İnanılır gibi değil. Ya şöyle, şimdi Aziz İhsan Aktaş, Ekrem İmamoğlu, Nuray Başaran'ın isimlerini bir kenara bıraksak.
Tabii.
Şöyle düşünelim. Bir yargı süreci var. Bu yargı sürecinde e, önce suç örgütü lideri olarak tanımlanan ama sonra itiraflarda bulunup e, salıverilen ama hala hakkındaki e, dava süreci devam eden ve söylediklerinin doğru olup olmadığı konusunda yargılama başlamamış olan bir kişi var.
Tabii.
Bir gazeteci burada ne yapar?
Yani bence soru bu.
Evet. Evet, evet.
Böyle baktığım zaman ben o zaman şunu düşünüyorum. Bir defa biz şu kesin, yani niye Aziz İhsan Aktaş'la konuştuk demiyorum, diyemem de zaten mesela. Ya kim olursa olsun. Biz hırsızla da, hırs, hırsızla da, katille de konuşuruz gazeteci olarak. Mesele onunla nasıl konuştuğumuzdur. Onu sorgulamaktır. Ona, e, onun söylediklerini e, ne derler? Onun kendisi aklamasına izin vermemektir. Bizim işimiz bu değil çünkü. Aklamak ya da mahkum etmek değil.
Tabii.
Ama sorgulamaktır. Şimdi Nuray Başaran arkadaşımıza dönersem, diyor ki ben diyor Aziz İhsan Aktaş'a cevap hakkı tanıdım. Bir dakika. Burada bir soru var.
Tabii.
Asıl cevap hakkı Aziz İhsan Aktaş'ın mı? Aziz İhsan Aktaş'ın suçladıklarının mı?
Evet.
Gazeteci olarak biz ne yapacağız? Eğer Aziz İhsan Aktaş'a cevap hakkı veriyorsak bence onun suçladıklarına cevap hakkı vermeliyiz. Verdi mi? Hayır, vermedi.
Yok.
Peki konuşurken az önce söylediğim gibi sorgulayıcı, onun kendisi aklamasına izin vermeyen bir yöntem izledi mi? Yok, hayır. Tamamen Aziz İhsan Aktaş kendisini aklıyor.
Tabii.
Üstelik çok daha vahim bir durum var. Biz o söyleşinin ne zaman yapıldığını bilmiyoruz. Şöyle bir gazetecilik olabilir mi? Biz bugün konuşacağız. Siz bu söyleşiyi banda koyacaksınız, depoya koyacaksınız, çekmeceye koyacaksınız. Canınız istediği zaman yayınlayacaksınız. Ya da benim ya da sizin çıkarlarınıza denk düşen bir zamanda yayınlayacaksınız.
Ya da kesip paylaşacağız.
Ha ya da kesip paylaşacak. Böyle bir şey olmaz ki. Hele hele bu kadar aktüel bir konuda, yani sanatsal bir konu diyelim, edebi bir konu. Eyvallah, ona da bir şey demem.
Arşiv yapabilirsiniz.
Ha, her şeyi yapabiliriz. Ama böyle değil ki. Son derece güncel, yargıyla ilgili, siyasetle ilgili bu ülkenin e, ne derler, ülke bu kadar yoğun bir şey tartışılan, merak edilen, konuşulan bir konu var. Söyleşiyi bugün yaptın. Hadi ertesi gün deşifre ettiğini bir gün sonra yayınlarsın.
Tabii.
Arkadaşımız öyle değil. Şu anda günleri hatırlamıyorum. Bir buçuk ay kadar bir süre geçiyor çekimin yapılmasıyla yayınlanması arasında. Peki o zaman ben soruyorum. Neden bekledim bir buçuk ay? Bu denetimden mi geçti? Kesildi mi? Yeniden mi yaptın? Ne yaptın? Bana bunları söyle. Söylemiyor. Hepsi gizli bunların. O zaman ben bunun bir gazetecilik faaliyeti olduğuna inanamam ki. Ya doğru iş değil, doğru faaliyet değil. Bir gazeteci, az önce söylediğim gibi, bütün o söylediklerimi kenara atıyorum.
Evet.
Ama siz bir suçlanan ve itiraflarda bulunan ve örgüt lideri suçlaması e, ile damgalanan, etiketlenen bir kişiyi bir buçuk ay önce yaptığınız söyleşiyi bir buçuk ay sonra yayınlayamazsınız.
Evet.
Bir buçuk ay önce yayınladığınız günle bir buçuk ay sonra arada neler geçmiş, neler olmuş, insanlar cevap vermiş, tartışılmış, başka şeyler çıkmış.
Evet.
Onları önemsemiyorsunuz demek. Yani o zaman gazetecilik dışı kaygılar var demek oluyor bu.
Tabii, doğru. Peki, teşekkür ederim Faruk Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Evet.
Zaman geçti değil mi yani?
Evet, köpek de bekliyor, ağlıyormuş.
Evet, yani şöyle, ben her pazartesi yazı yazmaya başlarken bu hafta ne yazacağım? Galiba yazacak konu yok diyorum.
<laughs> Öyle düşünmeyin.
Haftanın ortasına geliyorum. Hayır, ortasına geliyorum.
<laughs>
Çok konu var. Hangisini atacağım diyorum.
Tabii, Türkiye böyle.
Bir yandan seviniyorum ama bir yandan üzülüyorum. Diyorum ki gazetecilikte bu kadar sorun olmamalı bu ülkede.
Tabii. O açıdan doğru.
Ama maalesef o kadar çok sorunumuz var ki. Yani ve onlardan da pek kurtulamıyoruz.
Maalesef. Umarım daha güzel günler olur.
Ya umarım, umarım.
Umarım. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim, konuğumuz medya ombudsmanı Faruk Bildirici'ydi. Burada yayınımızın sonuna geldik. Başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.